Ekmek bana sağlık hissettiriyor. Sağlıklı oluşun anahtarı olduğunu düşünüyorum. Yerken verdiği lezzet, tat, başka hiçbir ekmekte alamadığım bir lezzet ve tat söz konusu. Benim en çok tercih ettiğim ekmek cevizli, şu an yanımda duran modeli. Çok severek yiyorum. Aç karnına da olsa bir iki dilim yediğim zaman beni doyuruyor. Hatta gün boyu onunla beraber geçirebiliyorum. Bunun yanında işte sabah kahvaltısında yumurta ile beraber çok yiyorum. İki yumurta yanında iki dilim de bu cevizli ekmekten yedim mi gün boyu tokum demektir. Onun haricinde ben diğer ekmeklerle biraz kıyaslamak istiyorum. Bunu bulamadığım zaman, Akçakoca'da yaşıyorum. Bunu bulamadığım zaman diğer ekmekleri tükettiğimde <laughs> yani insan kendini şey olarak kötü hissediyor. Sanki sağlıksız bir şeyi tüketiyormuş, insanın sağlığına zarar verecekmiş bir şeyi tüketiyormuş gibi his oluşturuyor. Buna alıştıktan sonra daha doğrusu diğer ekmekleri hepsini hayatımdan çıkarttım. Özetle bu ekmekle ilgili söyleyebileceğim bunlar.